Merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte kullandığım kamera Canon EOS R6'mı böyle bir upgrade edeceğiz. Nasıl upgrade edeceğiz? İşte SmallRig sayesinde bu böyle sinema kamerasıymışçasına bir hava katacağız. Ayrıca de biraz makyajlayıp sanki böyle her bütçeye çarpı 5 yazabilecek konuma getireceğiz. Şunu söyleyeyim. Smallrig'in birçok satıcısı var internette parça alırken toplarken ben işte atıyorum bir şey buldum. Şimdi zaten parçaları göreceğiz de işte o var başkası yok. Şu var başkası yok. Fuji Shop'ta gördüm. Açıkçası Fuji Shop'takinin hiçbirini almayı hani tıklamadım bile Google'dan. Hani sadece Fujifilm kameralar için satıyorlar zannettim. Fuji kameralar için satıyorlar zannettim. Ama tıklayınca Canon'da vardı, Sony'de vardı. Meğersem SmallRig'in Türkiye distribütörü Fujifilm'miş. Fuji Shop'tan aldım. O yüzden hani bilginiz olsa eğer almayı düşünen varsa vesaire orada çoğu kategorisi mevcut. Evet, kameramızı upgrade'e cage'imizle başlayacağız. Yani kafesimizle başlayacağız. Şöyle kafes her şeyden önce kameranız böyle düşerse falan sağını solunu korur. Tabii ki de lensi korumaz. Zaten kamera düşürmeyin de hani. Ama bu cage'in amacı, yani kafesin amacı yanına eklenen birçok ekipman, işte atıyorum monitörünüzü, mikrofonunuzu, çünkü kameraya bunu takacağız. Kameranın üstündeki mikrofon girişi boşa çıkacak ve burada kendi bir girişi daha var. Atıyorum buraya monitör takabilirsiniz, mikrofonu takabilirsiniz, işte neyse. Onları yapacağız. Cage'imizle başlayalım. Cage'imiz aslında bütün malzemelerimiz sağlam bir alüminyumdan yapılıyor ve çoğu ekipman üzerinde kendi alyan anahtarları vesaireleri var. Mesela şunda da şöyle göstereyim. Magnetle tutturuluyor ve 3-4 tane magnet var. Ufacık bir şey için oldukça da sağlam, bırakmıyor. Hani biz 1 TL'lerle sıkarız ya kamerayı. Bunun da öyle yapmışlar. Bu cage EOS R6 ve R5 için uyumlu. Bu arada zaten bütün ürünlerin linkleri açıklama kısmında var. Benim kullandığım ekipmanların hepsi. Oh düştü. Oranına bakabilirsiniz. Şöyle cage'imizi direkt oturtalım. Evet, cage'imizi taktık. Aslında bakarsanız cage başlı başına çok da fazla bir işe yaramıyor. Tabii ki de bunu etrafına ekipmanlarını gelip dizmemiz lazım. Şimdi ilk ekipman aslında basic ekipman şu. Şöyle bunu yanına takacağız. Handle dediğimiz bu arkadaşlar, side handle dediğimiz daha doğrusu. Bunu da böyle kameraya tutup işte şöyle. Keza burada da girişler var. Yine mikrofonunuz vesaire ya da işte atıyorum monitörünüze takabilirsiniz. Bilmiyorum şimdi kullandığınız ekipmanları. Bunu tercih ediyoruz. Biz alüminyumunu tercih ettik. Yani bizim aldığımız parçalar siyah komple olacak. Ama bunun ahşapları da var. Çok güzel hakikaten. Ahşaplarında ben yine videonun sonunda bir ahşap da böyle göstereceğim size. Şimdi bunları takalım. Biz bu arada iki tane sidebar aldık. Aslında bakarsanız çok iki tanesi gereksiz gibi de gelebilir ama ya dışarıda bir çekime çıkacaktık. Hani dış çekim. Gimbal mı alalım yoksa bir small rig'den bir set mi yapalım diye düşündük. Çünkü önüne filtre miltre de getireceğim şimdi zaten görürsünüz. Small rig'de karar kırdık ki bence çok daha böyle bir de kamerayı böyle sinema kamerası gibi yapacağı için ayrı bir hava katıyor. Yani zaten şöyle söyleyeyim, hakikaten small rig'i böyle tam kurayım göreceksiniz. Diyeceksiniz atıyorum bu video başı 1000 lira alıyorsa bu kamera o <laughs> 10 bin lira 15 bin lira alır. Öyle bir tipi oluyor kameranın. Bu arada şöyle bir durum var. Alyan anahtarı içinden çıkıyor. Onu da buradan göstereyim. Şimdi bu sidebar'ımızı. Evet, bu arada bununla uğraşması uzun sürüyor. Bu da fiyata dahil. İşte geliyor adamlar yarım saat uğraştı falan oluyor böyle. Bu arada malzeme kalitesi hakikaten aşırı iyi. Yani şu kauçuk mu plastik mi artık ne diyorsanız bayağı sağlam duruyor. Ben ilk defa bu arada SmallRig bir ekipman yakından inceliyorum. Hani daha önce hep arkadaşlarımda falan vardı, görmüştüm eyvallah da hiç kullanmak nasip olmamıştı. Bunu sıktık. Şöyle alyanımızı alttan tık diye oturtuyoruz. Bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Bir şey hesaba katmadık. Oldu da çekimde SD kart doldu. Ne olacak? İdeali şu. Şunun dışarı bakması gerekiyor. Yoksa şu yandaki kart okuyucuyu Şöyle açamıyorsunuz. Yani açsanız şu kadar bir şey kalıyor. Kartınızı çıkartamıyorsunuz. İşte ilk defa karşılaştığımız için biz de aletle. Hakikaten biz kart okuyucu niye hesaba katmadık hiç ya? Neyse tamam, dur takıyoruz. Evet, şimdi handle'ımızı taktık. Yani handle'larımızı taktık daha doğrusu. Şöyle tutuyoruz. Bu da böyle hafiften bir steadicam havası veriyor. Şöyle şöyle hareketlerle daha bir sabit çekebiliyorsunuz. Dışarıdan bakınca da güzel oldu be. Bu arada şöyle bam diye de düşer. Hani aklınızda bulunsun. Hassas şekilde hatta şöyle koyarsanız kameranın arkaya doğru yaslarsanız daha mantıklı. Şimdi top handle dediğimiz alameti farikası. Böyle takipte alttan açılarda falan filan çok işimize yarayacak. Gerekirse kamerayı böyle tutacağımız zaman şöyle tutup takılacağımız zaman. Keza üstteki girişleriyle hayat kurtaran zaten binlerce giriş var. Burada istediğiniz her şeyi takabiliyorsunuz. Bunu şey yapalım. Bunun da tabii ki de tepesinde yeri var. Bunu da buraya takalım. Bu arada şu yine bir alyan çıkıyor buradan. Her yerden alyan çıkıyor zaten. 1000 tane alyan anahtarı oldu. Her üründe var. Yine magnetli 2-3 magnet falan kullanarak tutturuluyor. Hani herhangi bir şekilde ya kaybolur mu falan derdimiz yok. Bu da burada. Şu an şu hale geldi. Matte box'ımıza geçiyoruz. Nerede matte box? Evet, şimdi matte box'ımızı çıkaralım. Matte box'ımıza şöyle çok hafif, aşırı hafif, karbon fiber herhalde bir kapak diyelim. Bunun da amacı, temel amacı lensinizi, filtrenizi vesairenizi korumak. Şimdi kutu içeriğini zaten şu an izliyor olabilirsiniz. Şöyle yandan filtremizi takıyoruz. Lensimizin içine doğru. Allah'ım o kadar ince dişler ki takılmıyor bile. Taktık kendisine. Buraya da böyle şu an oturuyor mu? Kitlemedim daha, dur. Kitleme mekanizmasını anlamadım çünkü. Evet, şu an
Oha, kamera bir anda 50 bin dolar oldu.
kamera 50.000 dolar oldu ve şöyle geldiniz mekana, hayırdır kardeşim bizim çekim var dediğinde pardon birader geç derler. Öbür türlü şey gözüyle bakıyorlar bize. Kamera ne kadar ufaksa yaptığın iş o kadar ucuz zannediyorlar piyasada. Hakikaten böyle bu arada. Yani binlerce liralık Reels çekimi yapanlar iPhone'la bile yapabiliyor aslında ama bu algı böyle. Bizde yapacak bir şey yok. Şimdi şurada filtre girişi var. Biz buraya dış çekime çıkacağımız için bir ND filtre aldık ama ND filtre alırken de hakikaten bence en iyisini seçtik. KF Concept'in ND filtresini aldık ama KF Concept'in böyle işte kutu açılışını göstereyim. Mesela burada adaptörleri de var içinde.
Anladığımdan emin değilim.
Ne oldu lan? Bu arada bu filtrenin bir özelliği var. Çizilmiyor. Bayağı çizilmiyor yani. Ciddi ciddi. Sağlam. Ama herhalde kırılıyordur. Belli bir yükseklikten düşünün. Çünkü cam bayağı. Şöyle göstereyim. Böyle ikiden kilitliyoruz ve kapatıyoruz. Şurada iki tane şerit var. Yani iki tane kızak var. Birinci ve ikinci diye. Filtrenizi oraya sokuyorsunuz. Mesela birdeyse ben bunu sıkacaktım. İkiye soktuğum için bunu sıktım. O ufaktan böyle bir şey indiriyor, tutuyor. Hani böyle camı kıracak şekilde bir şey değil. Çok hafif bir şekilde. Ay. Müthiş. Çok güzel yalnız ha. Evet. Kameramızı kapatalım. Bizim ND filtremiz de bu şekilde. Filtreyi çıkaracağım. Filtre çok hassas olduğu için. Zaten şu an zifiri karanlıkta ihtiyacımız yok. Gel kardeşim. Parmak basmazsanız çok iyi olur. Gelelim bunların tepesine koyacağımız monitöre. Godox'un GM55 isimli monitörünü aldık. Bu monitör küçük, 4K çözünürlüğü destekliyor. Tabii size bunu 1080 gösteriyor ama 4K çekim yapabiliyorsunuz monitörle. Güzel ya, çok ufak böyle temiz bir iş çıkarmışlar. Bir de şöyle bir şey var. Bak dikine de kullanabiliyorsunuz. Şimdi hani dikine ne alaka diyenler olacaktır ama artık sektör değişti. Hani Reels'lar, TikTok'lar, işte YouTube Short'lar ön plana çıktı. Hakikaten Kamerayı böyle yan çevirip side'ı buraya takıp bunu tak diye dikine tepesine takarsanız da kullanışlı güzel bir monitör. Yine Sony'nin pilleriyle çalışıyor sektördeki. Şöyle bunu da takalım tepesine. Şu an tam bir sinema kamerası olacak. Bunu da bu arada pille çalışabiliyor tabii ki, onu söylemeye gerek yok herhalde. Yani kalkıp adaptör bağlayacak. Ha, bağlarsanız bağlanıyor ama kutusundan adaptörü çıkmıyor. Hani sabit çekim yapacağın zaman pil bağlamanıza gerek yok aslında ama adaptörü çıkmıyor. Ama HDMI kablosu çıkıyor, yani micro HDMI çıkıyor, mini HDMI çıkıyor. İşte bu tripodu falan geri çıkıyor. Kutusu hakikaten dop dolu geliyor. Çok hoşuma gitti. Biz daha önce aldık bir tane. Yaklaşık aynı parayı verdik. Yemin ediyorum. İçinden monitör çıktığı için kendimizi çok şanslı hissettik yani. Şaka yapmıyorum bu arada, çok beğendim. Millet şimdi böyle yapınca reklam yapıyor zannediyor. Yine böyle bu vidalarla oynayabiliyorsunuz. Kamera gittikçe kamera şöyle oldu. Şimdi daha gelecek. Dur. Geldik buna, sinema kamerası havasını katacak ekipmana, small rig ekipmana. O da shoulder rig. Shoulder riglerimiz için bu sidebarları kullanmaya gerek yok. O yüzden sidebarları çıkartacağım şimdilik. Biz basic, yani en basit kiti aldık. En ucuzu oydu. Bir de 3000 liralık falan vardı herhalde, değil mi? Shoulder kit için kendi hazır kiti var. Onun ucuzunu aldık. Hani basic kitini aldık. Keza bize basic yeter zaten. Çok da böyle abartmaya gerek yok diye. Ama oh. Evet, shoulder rig kısaca bu. Şöyle göstereyim. Kamerayı buraya koyuyorsunuz. Zaten bunu da tepeden de bakmayız herhalde. Bu şöyle tutuyorsunuz ya. Şu an ne oldu? Kameranın monitörü yanda kaldı. Bunu buraya uzatmamız gerekiyor ki monitörü görerek çekin diye. Onun yüzünden de şöyle bir şey aldık. Neredeydi o? Ha. Magic Arm vari bir şey. Yine Small Rig'in. Şöyle bir Magic Arm. İsterseniz bunu yandan çıkartıp monitörü az önce dikine takılıyor falan demiştim ya. Monitörünüzü yine o dikinde yan tarafından takıp böyle kendinize ekran yapabilirsiniz. Zaten bir tane demo yaparız olmazsa. Ama normalde bak şuradan çıkıyor. Yani şöyle oluyor. Yapayım hatta ya, görsünler. Ama bu shoulder rig ile ilgili size bir şey söylemem gerekiyor. Şöyle yaptık kamerayı. Şuraya taktım. Bu arada şöyle göstereyim. Çeviriyorsunuz. İşte her türlü oynuyor, esniyor. Kilitleyeceğiniz zaman da buradan kilitlediğiniz anda iki vidada kilitleniyor. Magic Arm'ın mantığı bu. Bunu da böyle yapalım. Şöyle düzelteyim. Sabit yapayım. Hani az önce dikine de kullanabilirsiniz dediğim tripod deliği aslında şu an bizde hayat kurtardı. İlla sadece dikine çekimler değil, bizim çekimlerde zaten işimize yarıyormuş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu hale geldi şu an monitörümüz.
Şu an prodüksiyon bütçesi 75 bin dolar.
Tabii şu an zaten şey ya işte indirimi yapsak falan diyenler kayboldu. Çünkü pahalı, ekipman pahalı. Şimdi şöyle bir zaafımız var ama. Şimdi biz basic kit'i aldık ilk başta. Kamerayı buraya koyduğumuzda bakın ne oldu? Önde vida geldi. Demek ki bununla kullanılmıyor demek oluyor bu. O yüzden mecburen şöyle bir yükseltici almanız gerekiyor. Yani basic kit'te bence olması gerekiyordu bu arada bu hakikaten Apple gibi yapmışlar yani bir parça alıyorsunuz ekstradan. Şu parçayı bu parçayla değiştirmemiz gerekiyor. Bu da şu aparatta kameramızı yükseltme kitimiz. Şöyle göstereyim hatta basit bir şekilde mantığını anlayın diye. Şu an bile yüksek zaten de. Şöyle çekiyorsunuz. Kamera bakın yükseltiyorsunuz tekrar aparatı istediğiniz şekilde. Sonra geri kilitliyorsunuz. Bu arada bu kilitlediğiniz kamera yani 2 kiloya yakın oldu monitörle falan beraber. Ona rağmen kilitleyip havada tutabiliyor. Hakikaten de sağlam bir mekanizması var. O da ayrı bir konu. Ve yine şöyle yapmışlar. Kameranın altındaki hani hangi girişi kullanıyorsanız iki tane giriş var. Bir büyük bir küçük.
Evet, aparatımızı shoulder rig'in ortasına taktık. Bunu da buradan sabitleyeceğiz. Sonrasında ise ne kadar sabit kaldıracağımızı buradan seçiyoruz. Fazla kaldırmayayım ya. Sabit kalsın değil mi? Hadi kalktığı kadar kalksın madem. Şov yapacağız. Sonra bunu buradan sabitliyoruz. Sonrasında ise bu arada böyle yandan koymanız gerekiyor. Bakın ben tek vida kullandım. Küçük vida değil de büyük vidayı tercih ettim. Bir tanesini çıkardım. Şöyle kızağımızı oturtup şöyle kendisini sabitliyoruz. Evet, kameramız şu an bak şöyle tutuyorsunuz. Hiç de böyle eğilip bükülmem o kadar sabitliyor ki. Normalde bak şunun kayıp aşağı doğru inmesi gerek bekliyorsunuz ama şu an monitörde böyle kendinize doğru çevirdiğinizde artık buradan kadrajınızdan şöyle de yapayım. Şov. Şöyle hafif. Şu Magic Arm'ı da göstereyim. Bakın monitör tam gözünüze bakmıyorsa falan hani böyle kendinize göre ayarlayıp tekrar sabitliyorsunuz. Sonuçta burada sizin nasıl kullanacağınız daha önemli. Monitörü biraz böyle çevirdim hani. Böyle aşağı doğru da indirdim mesela. Şu. Böyle omuzunuzu alıp rahat rahat takılabiliyorsunuz. Kafayı da böyle dayayın.
Güneşten de etkilenmeyin.
Aynen. Güneş de çarpmaz. Tertemiz oldu ya makine. Ama tabii ki de şov peşinde koşmak istiyorsak bunu bunun üstüne takacağız. Şu an nasıl oldu kamera?
Bayağı iyi oldu.
50 bin lira falan oldu ya. Evet, aslında böyle bir videoydu. Small Rig'in parçalarını gördük. Dilin döndüğünce ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım. Şimdi bunu ahşap versiyonlarıyla da bir deneyelim. Çünkü biz çok kavgasını verdik. Ahşap mı yapalım bilmem ne. Ben siyahı tercih ettim. Ama ahşaplarında oh şu an çaktık dibe. Aynen en dibe vurdu. Şöyle çevireyim. Şunu şuradan alayım kamerayı da sondan sonra ne yaparsa yapsın. Ahşap versiyonuna bir takalım. Ahşaplı halini de görün. Genelde ahşaplar şey böyle Sony'ciler.
Mercedes.
Ha, E250 ön panel. Ay. Evet, ahşap top handle'ımızda Small Rig'in ARI girişli olan versiyonu. Bunu da takacağız. Bunu zaten kutusundan da çıkartırken de çekmiştim. Ama biz ahşaplarını kullanmayacağız. Bunları geri iade edeceğiz. Ben sadece hani video çekerken görün diye.
Siyah set de bir güzel ama şimdi ahşap da bir keyifli ya.
Vallahi bilmiyorum, ben ahşapçı değilim. Ahşap böyle şey kazma sapı gibi ya. Sevmiyorum yani böyle. Değil mi? Kazma sapı ne oluyor? Plastik mi oluyor? Ahşap handle da bu. Nasıl?
Bu bile yeter ya.
Ama şimdi bak ahşap handle takacağız. Bu ceviz, bu kiraz gibi. Şöyle. Bu ucuzu. Bir de bu en ucuz ahşap. En ucuz ahşap deyince şey mobilyacı gibi oldum. Şey yani ahşaplar arasında en ucuz modeli bu. Evet, ahşap versiyonumuz şöyle duruyor. Nasıl? Değil mi? İtici geldi. O da şu.
Ama o ahşapın renginden de o üstteki renkten olsa sevebilirim.
Bak bir tane daha ahşap var. Pahalısı var. Nerede o? Hah. Bak pahalısı da. Pahalısını buraya takayım mı? Şuraya takayım pahalısını da. Bir de pahalısına bakın. Bu pahalısı da hakikaten niye pahalı? Silah kabzası gibi. Hakikaten kaliteli yani. Hani ahşabı da odun da kaliteli. Şöyle koyayım. Şuradan takayım. Şu görüntü nasıl?
Böyle daha iyi.
Şu ahşap kalite. O ahşap zaten linkte var, fiyatı gör tıklayınca.
Böyle güzel durdu.
Değil mi? Bakayım ben de bakayım şuradan. Kral bu. Yani hakikaten. <laughs> Bu ama şey ufak hani Sony'ciler, Mony'ciler falan onlar için. Güzel mi? Evet, ahşap versiyonları görmüş olduk. Bu arada bütün hepsinin link açıklama kısmında var. Ama hani şunu belirteyim. Biz ahşapları geri iade edeceğiz. Yani bunları da sadece gösterelim diye şey yaptık. Evet, kameramızı Canon EOS R6'mızı çok güzel bir şekilde Small Rig'le upgrade ettik diyelim. Bizim tabii ki de işimize yarayan şeyler bunlar. Yani şu kurulumu nerede yapsam herkes diyecek ki uf kaç para alıyorlar bunlar Allah bilir falan diyecek ya da. Öyle bir videoydu. Ben ilk defa Small Rig şu an Monte ettim videoda kullandım. Tabii ki de saha içindeki performansını göremedik ama hani kullanan arkadaşlarımız var, hakikaten güvenli ve uzun ömürlü aletler, edevatlar zaten malzeme kalitesinden olduğu belli oluyor. Dediğim gibi videonun başından söyledim. Fuji Shop'lar Türkiye distribütörüymüş. Canon içinde var, Sony içinde var, işte Fujifilm içinde var, Nikon için falan da vardır sanırım. Linkten bakabilirsiniz açıklama kısmında. Oradan temin edebilirsiniz. Sadece Fuji'de için satmıyorlar yani. Ben öyle düşünmüştüm ilk başta. Onu da ayrıca belirteyim. Evet, böyle bir videoydu. Umarız keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.